Tamam ben hazırım kız bebek sonic. Sen de hazırsan gidelim artık.
Berca abla ya ben çok güzelim değil mi? Saçlarım pembe pembe böyle arkaya doğru tarıyorum.
Evet evet kız bebek sonic. Vallahi çok şekersin, çok güzelsin, çok seviyorum seni.
Ya canım Berca ablacığım valla çok güzelim ben ha. Jöle sürdüm saçlarıma.
Ne ne jölesi be?
Jöle normal jöle sürdüm bebek sonic aşkımı görürsen beni beğensin diye. <laughs>
Kız bebek sonic ya. Tamam hadi hazırsan çıkalım artık.
Tabii Berca abla hadi let's go.
Hadi gel kız bebek sonic. Hadi gelsene.
Tamam Berca abla geliyorum. Annem de son defa kendime bakayım geliyorum hemen.
Tamam hadi bekliyorum kız bebek sonic. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Kız bebek sonic de gelir birazdan. Bakalım.
Hadi Berca abla akşam oldu bir sen gelene kadar.
Ha? Bir dakika bir dakika. Kız bebek sonic neredesin? Hadi gel artık. Bunlar ne böyle? Bir sürü bomba var burada. Allah Allah gerçekten canlı bomba bunlar. Kız bebek sonic baksana.
Anne bu ne Berca abla? Yandık biz vallahi yandık, dükkanımızı patlatacaklar.
Kız bebek sonic dur dur. Kim dükkanımızı patlatıyor? Tövbe tövbe. Kim patlatıyor dükkanımızı ya? Bu bombalar ne? Dur dur dokunma kız bebek sonic, patlar falan şimdi.
Hey Berca abla telefon çalıyor herhalde.
Evet kız bebek sonic telefonum çalıyor, bir saniye açacağım. Ee, gizli numara arıyor. Sus bakalım kız bebek sonic, kim arıyor?
Hey Berca abla hadi çektik.
Tamam bir sus ya, sus sus. <clears throat> Alo, alo merhaba, kimsiniz acaba?
<laughs> Sonunda sana ulaştım. Ya bana küçük altın verirsin ya da dükkanın patlar. <laughs> Gece üçte büyücünün evine küçük altın getir yoksa dükkanın patlayacak. <laughs>
Hayır ya, hayır ya. Hayır hayır dur dur dur. Ya kapadı yüzüme kapadı ya. Arkadaşlar duydunuz mu? Vallahi gerçekten penceredeki adamın sesine benziyordu. Kız bebek sonic penceredeki adam ölmemiş miydi?
He ölmüştü Berca abla. Pencere kadın ne alaka? Sen bence yanlış dedin yanlış.
Yok kız bebek sonic yemin ederim ya. Yemin ederim arkadaşlar, sizler de duydunuz mu sesini? Vallahi penceredeki adamın sesine benziyordu. Arkadaşlar neyse gece gece üçte dedi ki bana küçük altın getirmezsen dükkanını patlatacağım.
Anne Berca abla çabuk. Ee, benim sakladığım küçük altın vardı onu verebiliriz aslında.
Kız bebek sonic olmaz öyle ya. Of ya dükkanım giderse de hiç iş yapamam.
Berca abla ola ola bir şey olmaz ya. Zaten of ya neyse yapacak bir şey yok aman be canı sağ olsun Berca abla.
Ya kız bebek sonic çok teşekkür ederim. Tamam öyle yapalım o zaman ya. Of ya bu adam ölmemiş miydi ya? Allah Allah nereden çıktı yine başıma? Neyse kız bebek sonic yapacak bir şey yok. Vallahi bir tane altınımız ne olacak ya? Bir tane altından bir şey olmaz. Vallahi dükkanım gidemez. Kız bebek sonic altınları versene bana. Nerede altınlar?
Geliyorum Berca abla iki dakikaya geliyorum bir saniye lütfen. Hemen hemen altını sakladığım yerden çıkartıyorum da.
He tamam odada değil o zaman. Tamamdır ben seni bekliyorum burada.
Gel bakalım kız bebek Sonic ya. Of ya. Arkadaşlar sizler de lütfen like atmayı, kanalıma abone olmayı ve de lütfen yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çok az yorum yapıyorsunuz. Lütfen arkadaşlar bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Ve de dünkü videoda söylemiştim. En çok yorum yapan kişinin ismini söyleyecektim. En çok Ali yorum yapmış. Ali çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Çok çok teşekkür ederiz gerçekten. Kız bebek Sonic hadi ya, nerede kaldın?
Geliyorum anneanne. Çok sakladım ben bunu.
Hmm, tamam kız bebek Sonic bekliyorum.
Tamam getirdim Berca abla.
Heh, sonunda kız bebek Sonic ya, ne kadar geç kaldın.
Ya birazcık sakladım ya unuttum da getirdim, sorun yok, nerede problem.
Tamam kız bebek Sonic hadi at bakalım.
Tamam Berca abla, ben atmasam da olur. Ben de kalsın gece işi gider götürürüz, ben vereyim ona, tamam mı, olur mu?
Tamam kız bebek Sonic sen de kalsın o zaman. Ben nasıl uyuyacağım ya, nasıl uyku girecek gözüme?
Berca abla ben aşağı iniyorum valla, Allah'a emanet olsun.
Of ya tamam ben birazcık uyumaya çalışacağım. Hava hala nasıl aydınlık ya. Neyse ben birazcık uyuyayım bakalım. Ay. Ay telefonum çalıyor ya. Oy, aa, gece olmuş. Eyvah, eyvah gizli numara arıyor. Kız bebek Sonic, kız bebek Sonic nerede? Koş koş koş. Hmm, Telefonumu bir açmam lazım. Alo, alo efendim, gece gece kimsiniz acaba?
Son beş dakika, beş dakikada getirin getirin. Getirmedin bütün dükkanım patlayacak.
Yok yok getiriyorum. Getiriyorum kız bebek Sonic koş. Çabuk kız bebek Sonic koş koş.
Dedim Berca abla dedim. Koş çabuk Berca abla koş, yoksa altından bir şeyler olacak, koş Berca abla.
Koş kız bebek Sonic neredesin? Koş çabuk gitmemiz lazım. Büyücü büyücü büyücü. Dört dakikamız kaldı galiba bakayım. <gasps> İki dakikamız kalmış arkadaşlar. Büyücü neredeydi? Büyücü büyücü. Büyücü burada. Tamamdır. Ee, büyücü merhaba. Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kızım. Ver bakalım altınları.
Büyücü ya senin nereden haberin var? Kız bebek Sonic ver altınları ver.
Ay bakalım Berca abla, attım buraya.
Tamam kız bebek Sonic çok teşekkür ederim. Büyücü al bakalım. Buraya koyuyorum altınları. Vallahi koydum. Bıraktım vallahi tamamdır. Gerisi bende değil vallahi dükkanım patlarsa var ya bu köyü mahvederim. Vallahi çok sinirim bozulur. Bakalım kız bebek Sonic bir şey olacak mı? Kaç dakika? <gasps> Son bir dakika kalmış. Tamamdır bakıyoruz arkadaşlar. Bakalım bakalım bakalım. Ee, bir sorun yok. Bir dakika telefonum çalıyor kız bebek Sonic.
Aç bakalım Berca abla, kim oluyor bu sefer annenle.
Tamam bir dakika gecenin içinde <clears throat> farklı bir numara galiba ama gizli ya gizli göremiyorum. Neyse tamam açıyorum. <clears throat> E, alo merhaba kimsiniz?
Alo, merhaba. Ya bana altını verirsin ya da dükkanını ben patlatırım. O sana yalan söylüyor.
Nasıl ya? Bu kim, bu kim arıyor? Kim arıyor kız bebek Sonic? Vallahi bu kim ya? Bu kim ya? Yeter ya yeter ya. Arkadaşlar ne yapacağım? Altınları vermeyeceğim kimseye. En iyisi ben bombaları da oradan kaldıracağım. Ver bakalım köylü şu altını. Tamamdır kız bebek Sonic gel. Biz şimdi şu bombayı alacağız, toplayacağız bu bombaları. Bir bakalım. Ama acaba ya elimizde patlarsa? Of ya of ya. Ne yapacağız ya ne yapacağız ya? Kız bebek Sonic çabuk bir şey düşün. Ne yapabiliriz? Kim aradı beni? Bu bombaları ne yapsak ki?
Berca abla ben de bilmiyorum ya, ne yapacak bu manyak kalkar acaba?
Arkadaşlar lütfen biliyorsanız sizler de yoruma yazabilir misiniz? Beni kimler arıyor? İlki penceredeki adamın sesine benziyordu ama ikincisini bilmiyorum. Kimin sesine benziyor ya? Kim olabilir kız bebek sonic sence?
Fizyabla valla ben duymadım, arkadaşlar duymuş olabilir ama ben yeminle duymadım.
Tamam kız bebek sonic. Ne yapacağız? Bu bombaları kaldıracağız. Oo tamam patlamıyormuş. Kaldır kaldır kız bebek sonic. Bombaları patlatmadan onlar kaldırmamız lazım. Yoksa dükkanımız yok olacak. Bunu da kaldır, bunu da kaldır. Tamamdır kız bebek sonic. Aldım sayılır. Başka kaldım, bu kaldı. Şunu da al, şunu da al. Tamam bunu da aldım. Bunu da al, bunu da al. Kız bebek sonic toplasan ne izliyorsun öyle?
Bir şey bir toplayın işte şey alaya bana ne gerek var şuna patlayacak üstüme gelecek.
Ay çok önemlisin ya kız bebek sonic. Dükkanımız önemli şu an. Dükkanımız. Dükkanımız patlayacak. Ekmek teknemiz gidecek yoksa. Tamam bunu da aldım. Bunu da aldım. Tamam vallahi bitti arkadaşlar. Oh be. Oh be. Kız bebek sonic vallahi dükkanımızı daha patlatamayacaklar. Tamam oh be sonunda arkadaşlar. Vallahi rahat rahat uyuyabilirim. Gel kız bebek sonic uyuyalım bakalım.
Geliyorum Ece abla, sen git iki dakikaya oradayım.
Tamam kız bebek sonic sen neler karıştırıyorsan. Hadi bakalım arkadaşlar gidelim şöyle. Ay, uyuyalım bakalım huzurlu huzurlu. Oh be sonunda be sonunda. Ay, ay, yine gece gece kim arıyor ya? Kim arıyor ya? Camıma ne oldu benim? Alo kimsiniz?
Alo, kız bebek Sonic'i ele geçirdik.
Ha? Ne diyorsun be? Saçma saçma konuşma. Ne ele geçirmesi? Kız bebek sonic. Kız bebek sonic neredesin? Kız bebek sonic neredesin bu saatte ya? Of of. Bir seni aramam, aramamam kaldı bu saatte. Başka bir şey kalmadı ya. Kız bebek sonic neredesin? Kız bebek sonic. Kız bebek sonic. Kız bebek sonic uyan. Uyan kız bebek sonic. Ben sensiz ne yaparım? Kız bebek sonic. <laughs> Kız bebek sonic ne oldu?
Ay, annem Ece abla ya.
Oh be. Ya kız bebek sonic bir şey oldu sandım ya. Bu kan ne, bu kan ne?
Abi Ece abla vişneydi vişne. Vişne vişne çünkü.
Ya kız bebek sonic kalk ya, evinde uyu Allah Allah. Atıyla birlikte uyumuş, korktum bir şey oldu sandım. Neyse arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. İnşallah başka bir şeyler gelmez artık başıma, bıktım ya. Vallahi sizleri çok seviyorum. Lütfen arkadaşlar like atmayı, kanalıma abone olmayı ve de lütfen yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum gerçekten arkadaşlar. Lütfen yorum yapın. Hoşçakalın, kendinize dikkat edin ve bay bay.